L A Knight ringde rakibini bekliyor. Lay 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 lay. Abi eşlik eder misiniz ya? Ben o sesi çok fazla duymuyorum. Özlemişiz bu müziği tabii ki de. Tamamıyla Gunther'ı yansıtıyor. Yani Walter ismini de ben açıkçası özledim ama kendi tercih etmiş Gunther ismine geçmeyi. Bakalım kim kazanacak? Kim John Cena ile karşılaşacak? Mark Nash, sıra sende. Artık final maçındayız. John Cena ile kim karşılaşacak? Los Angeles, Kaliforniya'dan bilmem ne pound'da L A Knight ve rakibi Viyana, Avusturya'dan bilmem ne pound'dan Ring General Gunther. Mark Nash maalesef kendisine kızdı hatasından sonra. Ah be. L A Knight, L A Knight, L A Knight B F T hazırlıyordu. Gunther kaçtı. Baseball slide geldi. Haydi L A Knight, haydi. Çok fazla isim konuşuldu. John Cena'nın finalde rakibi kim olacak diye. on altı kişilik bir turnuva yapılacağını ve sürpriz isimlerin katılabileceği söylendi. O isimler belli oldu. Ve şimdi bu finalin sonundayız. L A Knight karşısında Gunther var. Bu maçın galibi John Cena ile karşılaşacak. Ve tarihi değişebilir o günden sonra. on üç Aralık'ta gerçekleşecek bu maç. Saturday Night Main Event Show'unda. Kimin kazanacağı çok bariz. Ama yine de bir ihtimal o olabilir mi diyoruz. Seyircinin istediği isim belli. Haftaya cumartesi günü gerçekleşecek bu maç. sekiz gün kaldı Saturday Night Main Event'e. Bir chop daha geldi Gunther'dan. Chopları devam ediyor Ring General'in. <laughs> Gunther feels Walter yazan bir pankart var orada. E, hemen döndü. Tam bir B F T yapılabilecek bir pozisyonda aslında. Belki Gunther bir şey yapamazdı. Bir roll up. Hayır ve bir submission'a dönüyor. L A Knight? Hayır. Hemen o da bir turn yaptı. B F T hayır. A? L A Knight'tan farklı bir aslında Burning Hammer geldi. Yani yansıtmadığı tarzlarını yansıtıyor şu anda L A Knight. Kim kazanacak bu maçı? Kim John Cena ile karşılaşacak? Chop komboları geliyor. Submission pozisyona geçti Gunther. Ancak L A Knight hemen döndü. Knight'ın cevapları hızlı bir şekilde veriyor. L A Knight şu anda kötü bir şekilde gitmiyor. Gunther'a karşılık verebildi ve dropkick geldi. Powerbomb mu geliyor? Karşılığını hemen verdi L A Knight ve bir D D T geldi. E, A, Knight, yeah. L A Knight. Peki elbow drop geldi. bir, iki, hayır. Haydi L A. Bu finaller bizi John Cena'ya götürecek. Şu hareketi yapınca da Kofi Kingston aklıma geliyor ya. Haydi.
Haydi L A Knight. B F D hayır. German Suplex onun yerine. Gunther tabii ki de B F D'ye nasıl karşılık vereceğini hazırladı. Çalıştı. L A Knight bir şey yapmalısın. Powerbomb'la devam ediyor. bir, iki, haydi L A Knight, haydi. Bu maçı kazanamazsa ne yapacaksın L A Knight? Bunu düşün. Sana bir şey çizecekler mi? Gunther mı B F D yapacak? <laughs> B F D geliyor. bir, iki, hayır. Ama sanki bir dedik yani. Beklemediğimiz bir anda bir B F D geldi. Tekrardan görüyoruz. Ancak Gunther bu maçı bitirmiyor. Megastar devam et. Zorlanıyor kalkarken. Ve tekrardan bir sleeper hold. Devam ediyor boynuna. Tekrardan submission'a döndü. Gunther çıkabilirsin. L A. Öyle bir şekilde reaksiyon gösteriyor ki sanki Hulk Hogan kalkıyor. <laughs> Isıracak mı? Isırıyor gibiydi sanki. Üstünlük hala Gunther'da. Hala boynundan devam ediyor. Sol tarafı bitti, sağından doğru devam ediyor ve farklı bir submission hareketi deniyor Gunther. Yani bütün ağırlığını boyun tarafına yönlendirdi. Pes etme L A Knight. Bu SmackDown önemi bu maçtı. Çünkü hafta cumartesi günü kazanan belli olacaktı. Ve Gunther kazanıyor. Submission hareketiyle John Cena'nın finaldeki rakibi belli oluyor. L A Knight maalesef pes ediyor. Bir şeyler söyleyecek mi acaba Gunther? John Cena son gününde Gunther'la karşılaşacak W W E'de. Pes edeceksin son maçında.